Akrepçiklerim, kara gözlüm, gönül darlığım. Hadi bakalım bu hafta seni neler bekliyor? Şimdi kartlarını çekiyorum. Sen de niyetini et, dileğini dile, içinden hadi evren şaşırt beni de ve başlıyoruz. İlk kart. Ters kılıç dokuzlusu. Ay ne oldu sana böyle? Gece uykuların kaçıyor, kafanda bin tilki dönüyor ama hiçbiri yolunu bilmiyor gibi. Yani resmen düşünce çukuru olmuşsun. Tatlım, bu kart diyor ki, yeter artık kendini yeme, her şeyi kontrol edemezsin. Bir dur, derin nefes al. Uykusuz kalma, gece gece stalk yapma, TikTok'ta üç saat geçirme. Bunlar sana iyi gelmiyor. İkinci kart, Kupa Şövalyesi. Ay ama şimdi işler değişti. Kalbinde kıpırtılar var galiba. Yeni biri mi yazdı yoksa eskiler hortladı mı bilemedim ama duygusal bir teklif yolda aşkım. Bu hafta romantizm tavan yapabilir ama dikkat et. Hayal kurarken ayaklarını yerden kesme. Sonra düşmesi zor olur. Üçüncü kart. Güç. Bak, işte bu senin kartın. Akrepler güçlüdür ama bazen bu gücü kendi kendine karşı kullanıyor. Bu kart sana diyor ki, sakinleş, sabret, kontrol sende zaten. Yani bu hafta krizleri yönetirken ses tonuna dikkat et canımcım. Çünkü gereksiz bir patlama seni üzebilir. Ama iç gücünü fark ettiğinde kimse seni tutamaz. Aşk onda dokuz bu hafta. Kalbin kıpır kıpır. Sanki bahar yeni gelmiş gibi. Bir bakış, bir mesaj, bir D M derken olaylar hızlanabilir. Özellikle yalnız olan akrepler için kadersel karşılaşmalar devrede. Ama dikkat, aşırı tutkuyla hemen bağlanma, önce niyetini anla aşkım. Mevcut ilişkilerde ise romantik sürprizler ve duygusal derinleşmeler yaşanabilir. Kalbini aç ama gözlüğünü de tak. <laughs> Para onda altı bu hafta. Bu hafta harcamalar sanki biraz kontrolden çıkabilir. Ay bu da çok ucuzmuş diye tıklayıp sepete eklediğin şeyler kart ekstresinde seni ağlatabilir bebeğim. Giderleri dengele, ihtiyaç dışı alışverişlerden kaçın. Para akışı yavaş gibi ama panik yapma. Bu dönem kendine yatırım dönemi. Güven inşa et, uzun vadeyi düşün. Sağlık onda yedi bu hafta. Zihinsel yorgunluk ön planda. Uykusuzluk, baş ağrısı, sinir dalgalanmaları görülebilir. Ne yapıyoruz? Su içiyoruz, telefonu erken bırakıyoruz, gerekirse lavanta koklayıp yoga yapıyoruz. Ruhuna da iyi bak. Çünkü sen sadece beden değilsin, bir evrensel varlıksın canım.
Sosyal çevre, onda sekiz bu hafta. Bazı insanlar seni olduğun gibi kabul edecek, bazıları maskeni çıkarınca kaçacak. O yüzden bu hafta kim gerçek dost, kim değil ayrımını netleştiriyorsun. Belki bir arkadaşınla derin bir konuşma yaparsın, belki birini sessize alırsın. Kendini ifade etmekten korkma. Sen özelsin, seni hak eden yanında kalsın. Bu haftaki rengin bordo. Gizemli, çekici ve karizmatik. Bordo senin içindeki lider ruhu dışarı çıkarır. Özellikle önemli görüşmelere bu renkle git. Etkileyiciliğin tavan yapsın. Uğurlu sayın on bir. Numerolojik olarak uyanış demek. Bu hafta içine doğanları hafife alma. Sezgilerin seni doğru yola götürecek. Ruhsal kapılar açık, iç sesini dinle. Ay aslancığım, bu hafta biraz inişli çıkışlı gibi görünse de senin kalbin temiz, niyetin güçlü. İçindeki o sahne ışığını unutma. Parladığında hem aşkta, hem parada, hem de sosyal hayatta yıldızın parlar. Kartlar dedi ki, kendine güven ama sezgilerine de kulak ver. Unutma, evren seni izliyor, ışığını kısmadan yürü. Şimdi söyle bakalım, bu kartlar sana da dokundu mu? Ya bu resmen beni anlatıyor dediysen, ilk yorumu sen yaz aşkım. Beğenmeyi unutma, abone ol ve bildirimleri aç ki haftaya yine birlikte niyet edelim, kartlarımızı açalım.